Şimdi herhalde bir yanlış anlaşılma oldu. Ben motor üstünde yaşıyorum ve hani büyük kaza benim işimin bir parçası.
Hı hı.
Ölürsem de üstünde gayet normal, işimi yaparken öleceğim. Yani siz burada bunu anlatırken kafanıza eğer Allah korusun hani burada bir led ışık kafanıza düşerse, bir kino mino düşüp ölürseniz bu bir trajedi midir?
Hı hı. Işık.
Evet, bütün ölümler trajedidir ama hani hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız.
Hı hı. Evet. Evet, o bakımdan düşününce doğru söylüyorsunuz.
Yani 95 yaşımda her tarafıma boru sokulmuş olarak hastanede böyle artık bu acı bitsin falan derken ölmek isterse böyle ölmeyi tercih ederim yani. <laughs> Sevdiğim şeyi yapıyordum işte. Aa, da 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 diye giderken falan. Ha tamam, belki biraz yavaşladım. 127 ölmek için biraz düşük bir sürat.
Ve beklemiyordunuz bir de yani orada öyle bir şey tabii.
Beklemiyordum da olur ya, ne yapalım?
Evet. Evet, değil mi? Bunu evet, bunu söylemek de güzel bir şey aslında.
Ya bir dakika ama şöyle bir şey var. Şimdi bu arkadaşların hiçbiri inanmıyor belki ama hepiniz öleceksiniz arkadaşlar.
<chuckles> Evet, kabullendik galiba bunu, değil mi?
Kabullenmedik.
<chuckles> Kabullenmedik, doğru. Zorunda olduğumuz şeyi kabulleniriz. Tamam.
Kabul edelim. Bunu kabul edelim. Bunu biz yapalım. Ölüm çok güzel bir şey. Çünkü eğer ölüm korkusu olursa o zaman bu dünya bize öyle şeyler satar ki. Bakın Amerikan reklamlarına, olmayan korkular satarlar. Abi böyle çok güzel pazarlarlar. Bilmem ne bir şey olursa şöyle olur. O yüzden sen bunu alman lazım. Ne alaka lan falan dedirtiyor ama herifi böyle hani uzun süre tekrarla kabul edilir o. O yenilir hale geliyor, güzel pazarlanıyor.
Hı hı.
O yüzden ölüm korkusu, hani ölebiliriz her an.
Evet.
Çok sorun değil.
Bugün